ないわ、いやいや、ポンポン出してしまえばいいの。全然しないの、つまらないでしょ。
Birlikte yeni bir e, anladınız siz onu. E, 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 <laughs> Neyse videoya geçelim. Ee, arkadaşlar videoya geçmeden önce gene ayar yapmayı unuttuğum için gene video kasacak arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bunun için beni suçlamayın. Tamam mı? Bunu bir açamadım ya. Arkadaşlar geçenki videoda gördünüz. Düştükten sonra maalesef en sevdiğim şarkı <laughs> çaldı. Onu çaldırma sebebim ee, düşmemdi yani. Öylesine bir edit yapayım dedim zaten, canım sıkılmıştı. Bu videoda daha komik şeyler olacak.
Birader sen hayırdır?
Birader sen hayırdır? <laughs> İnanıyorum. Bu sefer yapacağım. Ayrıca yol yapacağım bu arada arkadaşlar. Kesinlikle win alma gibi bir amacım yok. Onun imkanı uzay boşluğunda yok çünkü arkadaşlar. Lan elimde balta var, mal mıyım ben? Birader sen... Allah kurtarsın. Düşmanımın başına eyleme yarabbim. Bu ne lan? Ordu kurdu adam. Ordu ordu. Arkadaşlar az önce de gördüğünüz gibi <laughs>
Oldu mu şimdi bu laf mı?
bu sefer başaracağım. Bakın. Ben bir
Baba Pro'nun düşmanları.
proyum. Ee, az önce e, düşüşümü görünce e, Baba Pro'nun düşmanları gibi bir şey oldu. Ee, ve büyük ihtimal o düşüşten sonra arkadaşlar CraftRise beni attı. E, CraftRise kendisi bile day- dayanamadı arkadaşlar oradaki düşüşe. Ya neden düşüşe dayanamadı arkadaşlar? Ya düşüşe demeyeyim yani. Yol yapışıma dayanamadı. Çünkü güzel yol yapıyorum arkadaşlar. CraftRise bile söylüyor arkadaşlar bunu. CraftRise bile tamam.
Adam cin görmüş gibi bana bakıyor lan. Ölüyüm lan ben, bakma korkuyorum. Arkadaşlar bu sefer paralel bir şey deneyeceğim. Ee, paralel demek doğru olduğum hiçbir fikrim yok. Ee, şöyle bir şey deneyeceğim. Ee, bu sefer olmayacak diyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar madem olacak deyince olmuyorsa zaten olta ve elmas kılıç çıkardım yani. Bu şansları da boşuna gideremem. Gel gel.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.
Kill aldım lan. Oğlum kill aldım lan. Arkadaşlar az önce kill aldım. Baba pırım arkadaşlar. Baba pır. Arkadaşlar bu video boş bir video olmayacak. Bu video video gibi. Bu video video gibi olacak arkadaşlar. Bize bir lokma ata. Üstüne şekillata. Eğer e, challenge yapalım arkadaşlar. Challenge yapalım. Elmas kılıç e, çıkmazsa video bitmez. Eğer elmas kılıcı çıkarmayı başarabilirsem video biter. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ee, öyle yapalım. Sonuncu sandıktan elmas kılıç çıkacak sandım. Keşke biteydi. Oyunum kasıyor. Oynayamıyorum. Videoda gözükmek istemiyorum. Bak. Bak. Bak baba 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 pır. Baba Pro'nun düşmanları. Allah'ım sen kurtar yarabbim. Allah kurtarsın. Allah kurtarsın. Sen öleceksin lan, ben neden ölüyormuşum? Allah Allah. Bir kez de sen öl abicim. Abicim bir kez de sen öler misin? Öler
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
misin? Arkadaşlar her kötü şeyin sonu olduğu gibi Minecraft'ın da sonu olacak.